Örgü Trend YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu güzel, çok da şık bir görüntüye sahip olan şal modelinin yapılışını paylaşacağım arkadaşlar. İster günlük hayatınızda, isterseniz çeyizlik olarak yapabileceğiniz çok güzel ve şık bir görüntüye sahip. Umarım sizler için de keyifli bir video olur. Ben bu çalışmayı yaparken şu şekilde Alize Angora Gold batik ip kullandım. Bunu günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Çeyizlik olarak ise şöyle de göstermek istiyorum tekrar. Bu da Alize'nin simli ya da simli yeleklik ya da şal ipi olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi ben anlatırken çalışmamı bununla yapacağım. İnce de bir tığ kullandım. iki milim bir tığ kullanmanızı tavsiye ederim. Modelimin kurulumuna sekiz adet zincir çekerek başlıyorum. Zincirimi çektim. İlk zincir boşluğunun içerisinden kaydırma tekniği yaparak burada küçük bir yuvarlak elde ettim. üç zincir çektim. Hemen yanına üçlü trabzan yapıyorum. Başlangıç zincirimle beraber yan yana üç adet üçlü trabzan yapmış oldum. Araya üç zincir çekiyorum. Aynı şekilde üç adet üçlü trabzan yapacağım. Araya üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu bizim ilk başlangıcımız, yani şurası. Arkadaşlar şu kenar su taşlarını, bunlara su taşı diyoruz şal yaparken. Bunlar daima aynı olacak. Boşluğun içerisine üç trabzan, araya üç zincir, üç trabzan. üç trabzan, araya üç zincir, tekrar üç trabzan. Bunları anlatmadan hızlı bir şekilde geçeceğim. Şimdi üç zincir çekerek çevirdim ve ilk boşluğun içerisine su taşını yapıyorum.
Evet, ilk kenar su taşını yaptım. beş zincir çekiyorum. Sonraki boşluğun içerisine diğer kenar su taşını yapıyorum. üç zincir çektim kenarında. Bakın arkadaşlar, bu kenarlarım hep aynı şekilde devam edecek. Döndüm. Boşluğun içerisine su taşını yapıyorum. beş adet zincir çekiyorum. Bu boşluğun içerisine sık iğne ile kapattım. beş zincir çekiyorum ve diğer kenar su taşımı yapıyorum. Kenarlarında arkadaşlar artırma yapabilmemiz için daima su taşından sonra beş zincir çekip ilk gördüğümüz boşluğa hemen kapatacağız. İki kenarında da aynı işlemi uygulayacağız ki kenarlardan artma yapsın. Artma yaptıkça üçgen şeklini alacak ve dilediğiniz büyüklüğe geldikten sonra modeli bitirebilirsiniz. Kenar su taşını yapıyorum.
beş zincir çektim. İlk boşluğuma kapattım. beş zincir çektim. Boşluğun içerisine kapattım. Ve beş zincir çekiyorum. Kenar su taşını yapıyorum. Ben kenar su taşını yapayım ve döneyim. Ondan sonra anlatmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, kenarını yaptım. Şimdi artırmayı yapıyorum. beş zincir çektim ve kapattım. Tığımın başını doladım. Burada hiç zincir çekmeden ortadaki boşluğun içerisine üç adet üçlü trabzan, araya üç zincir, aynı yuvanın içerisine üç tane daha üçlü trabzan ve bunu buraya kapattım. Kenar artırması için beş zincir çekiyorum ve kenar su taşımı yapıyorum. Kenar su taşını yapıp döneceğim. Evet, kenarımı yaptım. Artırma olarak beş zincirimi çekiyorum ve ilk boşluğun içerisine kapatıyorum. beş zincir çektim. Tığımın başını doladım. Şimdi bu ortadaki boşluğun içerisine beşli fıstık yapıyorum arkadaşlar. beş defa doladım ve kapattım. üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine beşli fıstık yapıyorum tekrar. Kapattım. üç zincir çektim. Bir tane daha yapacağım. Aynı yuvanın içerisine üç adet fıstık yapıyorum. Ben beş defa doldurdum. İpinizin kalınlığına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz ve kapattım. beş zincir çektim. Boşluğun içerisine kapattım ve kenar artırma olarak beş zincirimi daha çekiyorum.
Şu ilk modelim ortaya çıkmış oldu. Zaten şurayı da anlattıktan sonra sizler de mantığını anlamış olacaksınız. Şimdi kenar su taşını yapıp döneceğiz. Evet, kenarımı yaptım. Şimdi orta zincirini anlatacağım. beş zincir çektim. İlk boşluğa kapattım. Boşluklara kapatarak beşer zincir çekiyoruz. Burada ise ara boşluklara değil, ortadaki fıstığın tepesine. Oraya kapattım. Tekrar beş zincir çektim. Boşluğa kapattım. Ve beş zincir çekerek devam ediyorum. En son kenar artırma zincirimi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bir üst sıradaki şu trabzanı nereye yapacağımız belli oldu zaten. Bakın şuraya ve buraya şu trabzanı yapacağız. Onların üzerine de bu şekilde üçlü fıstık yapacağız. Modelimiz bu şekilde artacak. Şu kenar artırmalarını yapmayı unutmuyoruz. Kenar su taşlarımız aynı. Ben şimdi kenarını yapıp dönüyorum. Evet, kenarımı yaptım. Devam ediyorum. beş zincir çekerek artırmamızı yaptık ve ilk boşluğa kapattık. Şimdi burada hiçbir işlem yapmadan tığımın başını doladım. Bu boşluğun içerisine üç adet üçlü trabzan, araya üç zincir, aynı boşluğun içerisine üç adet daha üçlü trabzan yapıyorum. Sonraki boşluğun içerisine kapattım. beş zincir çekiyorum. Boşluğa kapattım. Şimdi aynı şekilde buraya da trabzanlarımı dolduruyorum. Ve kapattım. beş zincir çekerek kenar artırmamı yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi kenar su taşını yaptıktan sonra döneceğim. Dönerken de buralara üçlü fıstık yapacağız. Ve sonra da zincir boşluklarını göstereceğim. Model ortaya çıkmaya başladı. Kenarımı yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, kenarımızı yaptık. Devam ediyoruz modelimize. beş zincir çekiyorum. Kapattım. beş zincir daha çektim. Ve buraya üçlü fıstığımı oluşturuyorum. Fıstıkları yaparken beş defa da dolduruyorum arkadaşlar. Hepsini birlikte kapattım. Araya üç zincir çektim. İkinci fıstığımı yapayım. Kapattım. üç zincir çektim. Ve üçüncü fıstığımı da yapıyorum. Kapattım. beş adet zinciri çektikten sonra şu orta boşluğa kapatıyorum. beş zincir çektim. Üçlü fıstığımı yapıyorum. Araya üç zincir. İkinci fıstığımdayım. Araya üç zincir ve son fıstığımı da yapıyorum. Bunu da kapattım. beş zincir çekerek sonraki boşluğun içerisine kapatıyorum. Ve son olarak kenarına beş adet zincir çekerek artırmamı yapıyorum. Evet arkadaşlar, kenarındayız. Kenar su taşımızı yapalım.
Evet, kenarında yaptık. Şimdi zincir boşluklarını yapıyorum. beş zincir çektim, kapattım. beş zincir çektim, kapattım. beş zincir çektim. Burada fıstık aralarına değil de ortadaki fıstığımızın tepesine kapatıyorum. beş zincir çektim. Hep boşluklara kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde artırmalarımız devam ediyor. Sadece fıstığa geldiğimiz zaman ara boşluklarına değil ortadaki fıstığın tepesine kapatıyoruz. Ve son kenar artırma zincirini de çektim. Kenar su taşına geldim. Evet arkadaşlar, zincir boşluklarını yaptım. Şimdi dönerken bakın bir, iki, burada da üç tane şuraya, onlar kendini zaten örerken belli edecek. Burası, burası ve buraya şu şekilde trabzanlarımı yapacağım. Dönerken de o trabzanların üzerine üçlü fıstıklarımı oluşturacağım arkadaşlar. Yani bir sıra zincir boşluğu, bir sıra trabzan, bir sıra fıstık şeklinde modelim devam edecek. İstediğiniz üçgen büyüklüğüne geldikten sonra modeli en son bu şekilde fıstık yapıp üzerine bir sırada zincir boşluğu yaparak bitirebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Benim bugünkü videomda sizlere anlatacaklarım, sizlerle paylaşacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.